Değerli dostlarım, değerli misafirlerimiz, değerli hemşehrilerim. Bugün proje tanıtım toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli dostlarım, herkes konuşur, birileri de bir şeyler yapar. Gördüğünüz gibi Allah'a hamdolsun yaptıklarımız karşınızda. Yalan yok. Bunları biz gerçekleştirdik. Hep beraber gerçekleştirdik. İnşallah bundan sonraki projelerimizde hep beraber önümüzdeki seçim başarırsak yine bizler başaracağız, bizler yapacağız. Bunlar kolay şeyler değil. Tabii ki projeleri sunacağız, yapacağız diyoruz ama gerçekleştirmek gerçekten de zor. Ama ben de az önce izledim. Bazılarını unutmuşum bile projelerimden. Allah'a şükürler olsun. Bunları gerçekleştirdiğimiz için ben buradan personelime de, Banaz halkına da çok teşekkür ediyorum. Allah utandırmasın inşallah. Verdiğimiz sözleri tek tek yerine getireceğiz. Bunlar kolay şeyler değil. Bazılarına bu olaylar çok basit geliyor ama dışarıdan göründüğü gibi de değil. Şimdi önümüzde yeni projelerimiz var. Mesela Ebebek firması ile ilgili ben kendilerinden rica ettim Halil kardeşime. Kendileri resmi başvurularını yaptılar. Herhalde arkadaşlarımız ayırttılar. Bu konuda gayet samimiyiz. Burada da görüyorsunuz. Bunlar resmi belgeler. Bunlar çocuk oyuncağı değil arkadaşlar.
Banaz, Organize Sanayi Bölgemize ilk resmi yatırım başvurusu yapılmıştır. İstanbul merkezli Ebebek firması yatırım için Banaz'ı seçti.
E-Bebek firması Uşaklı iş adamı Halil Erdoğmuş tarafından kurulmuştur. Daha sonra BİM firması tarafından büyük hissesi satın alınmıştır. E-Bebek firması Ege Bölgesi Lojistik Merkezi olarak Banaz Organize Sanayi Bölgemizden yer almak için resmi başvurusunu yapmıştır. Banaz Organize Sanayi Bölgemize bugüne kadar 98 başvuru yapılmıştır. E-Bebek firması yatırımı tamamlandığında Banaz'da 750 kişiye istihdam sağlayacaktır. Sadece E-Bebek firmasının yatırımı ile 750 ailemiz iş sahibi olacaktır. E-Bebek firmasının başvurusu mütevelli heyet kararından sonra imzalanacaktır.
Yani biz belgelerle konuşmaya çalışıyoruz, gerçekleri konuşmaya çalışıyoruz. Gerçekten şu e-bebek olayımız 750 kişiye ekmek verecek arkadaşlar. Bunlar basit şeyler değil. Bu organize sanayimizi yavaş yavaş, sindire sindire, acele etmeden rahmetli babamın dediği gibi çayın taşından çayın kuşunu vuracağız inşallah. 750 kişilik bu fabrikamızı inşallah temelini atacağız. Bunun imkanlarımız var. Kendi gücümüz dahilinde bunları yapabiliriz. Her ne kadar bizi engellemeye çalışsalar da bunların inşallah gücü yetmeyecek. Sizler benim arkamda olduğunuz sürece hiçbir şey olmaz. Allah utandırmasın. Bugün 750 kişilik işçi ordusuna orada ekmek vermek kolay değil arkadaşlar. Biliyorsunuz seramik fabrikamızda bile bugün 600-700 kişi çalışmaktadır. Bir ona eşdeğer ayrıca tozu, dumanı, pası olmayan, arıtmamıza yükü binmeyecek olan bir projedir. Ben buradan tekrar Halil kardeşime teşekkür ediyorum. Bu müjdeyi size bugün böylelikle vermiş olalım. Bu konuda tabii ki TOKİ projemizi gerçekleştirdik. Ama halk der ki, ya Zafer Başkanım sen fakirin fukaranın yanındasın. Evi damı olmayan hala genç kardeşlerimiz var. Ben bununla ilgili TOKİ çalışmalarım var ama vatandaşlar der ki ya hazır yerimiz var nedir? BANTAŞ'ın olduğu yeri halk konutları yapıp bizlere veremez misin dediler. Ben de niye vermeyeyim? Veririm dedim yani. Yaparız inşallah.
BANTAŞ arazisini Banaz halkı için kullanacağız. BANTAŞ fabrikası 46 yıl önce çoğunluğu yurt dışında yaşayan Banazlılar tarafından kurulmuştur. Fabrika 2000 yılına kadar nişasta üretmeye devam etmiş ve 2000 yılında üretime son vermiştir. Şirket yönetimi tarafından tasfiye kararı alınmasının ardından Belediye Başkanımız Zafer Arpacı, yüzlerce Banazlı'nın parasıyla kurulan BANTAŞ arazisini satın alarak belediyeye yani Banaz'a geri kazandırmıştır.
Atıl durumdaki Bantaş arazisini ilçemizdeki konut sıkıntısının çözümü için kullanacağız. Bantaş arazisinde 250 dairelik belediye halk konutları yapmaya karar verdik. İlçemize hayırlı olsun. Vatandaşlarımızdan alacağımız talep toplama süreci sonrasında önceliği hiç evi olmayanlardan başlayarak kura yöntemi ile belirlenecek olan vatandaşlarımızı çok uygun şartlarda ve piyasa koşullarının altında ev sahibi yapacağız.
65 yaş üstü büyüklerimizin ücretsiz şehir içinde ulaşım yapmalarını sağlamak istiyoruz. Buradan onun da yaşlı büyüklerimize müjdesini vermek istiyorum. Ayrıca birkaç tane daha araç tahsis edip hastaneye gidip gelemeyen büyüklerimizin, hastalarımızın, hasta sahipleri ayrıca bunlara özel hizmet verecek bir de ekip kurmayı düşünüyorum. Bu da Banaz'ımıza hayırlı olsun inşallah.
65 yaş üzeri vatandaşlarımız, kıymetli büyüklerim, şehir içi minibüslerimiz artık sizin için ücretsiz olacak. Önümüzdeki dönemde şehir içi minibüslerimizin sayılarını hızla arttıracağız. 65 yaş üzeri vatandaşlarımız artık şehir içi minibüslerimizden ücretsiz yararlanacaklar. Hayırlı olsun. Ayrıca devlet hastanesine sizler için özel servis koyacağız. Hasta olan 65 yaş üzeri vatandaşlarımızı evlerinden alarak hastaneye sevkini sağlayacağız.
Değerli dostlarım, buraya kadar gelip benim proje tanıtım toplantısına katıldınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzde bir süreç var. Hep beraber bu süreci iyi bir şekilde tamamlayıp tekrar sizlere hizmet etmek için elimden geleni yapacağım.
Kıymetli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili gençler. Bundan 10 sene önce Banaz sevdasıyla yola çıkan ve sizlerin teveccühüyle iki dönem üst üste büyük bir oy oyla seçilmiş, Banaz'a gönülden bağlı bağımsız belediye başkanımız ve başkan adayımız Sayın Zafer Arpacı'nın proje tanıtım toplantısına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim sizleri öncelikle 10 yıl boyunca yapılan, devam eden ve ilçemizin gelecek 5 yılında yapılacak olan projelerimize baş başa bırakıyoruz.
Banaz, bütün Ege'yi besleyen akarsuların kaynağı, Yüce Murat Dağı'nın gölgesinde serinlediği aziz memleketim. Havasıyla, suyuyla, genciyle, yaşlısıyla, Uşak'ın en gözü kara, mert insanlarının yaşadığı, suyunun soğuk, insanının mert olduğu can memleketim. Çok kıymetli Banazlılar, 2014 yılında Banaz'a hizmet sevdasıyla çıkmış olduğumuz yolda yine sizlerin desteğiyle onlarca projemizi tamamladık ve tamamlamak üzereyiz. Sizlere vermiş olduğumuz sözleri yerine getirmenin haklı gururunu yaşıyoruz. 10 yılda devlet, belediye işbirliği içerisinde vatandaşlarımızın desteğiyle Banaz ilçemize kazandırılan onlarca yatırım ve projenin büyüklüğü 280 milyon Türk lirasıdır. Banaz'ın geleceği Banaz Organize Sanayi Bölgesi'ni yapıyoruz. Tarım kenti olma yolunda en büyük adım Sera Organize Sanayi Bölge'yi yapıyoruz. Hamam Boğazı'na 300 yataklı termal oteli yapıyoruz. Yeni belediye hizmet binamızı yapıyoruz. Tren garında hangar sosyal tesisini yapıyoruz. Yeni şehir mezarlığı yapıyoruz. Gençlik merkezini yapacağız. İtfaiye binasını yapacağız. Zahire ve hayvan pazarını yapacağız. Belediye ticaret merkezini yapacağız. Halı saha kompleksini yapacağız. Kent ormanı piknik ve doğal yaşam alanını yapacağız. Semt pazarını salı pazarına yapacağız. Yarı olimpik yüzme havuzunu yapacağız. Çalışan kadınlarımız için belediye kreşini yapacağız. Banaz bilir. Yaparsa Zafer Arpacı yapar.